Şehir Müzesi'ni 10 Eylül 2021 tarihinde açtık. Sivas ilk çağlardan günümüze kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, özellikle tarihi dokusuyla günümüzde var olan bir şehir ve bu şehri, bu tarihi dokuyu, kültürü anlatabilmek amacıyla Şehir Müzesi ile buluşturduk. Şehir Müzesi özellikle tarihi valilik binasında yapıldı. 1884 yılında Halil Rıfat Paşa döneminde yapılan bu tarihi dokusu hala korunan valilik binasında şu anda ziyaretçilerini bekliyor. Müzemiz hem kronolojik olarak ilk çağlardan günümüze tarihi tanıttığımız, sosyal kültürel yaşamı tanıttığımız, mutfak kültürünü, düğün geleneklerini, doğum geleneklerini, sünnet gelenekleri gibi birçok geleneği tanıttığımız, eğitim tarihini, spor tarihini, zanaat dallarını anlattığımız birçok bölümden oluşuyor. Aynı zamanda ozanlarıyla aşıklar yatağı olarak bilinen bir şehir Sivas. Ozanlardan başlayan kültürünü, sanatını, edebiyatını anlattığımız bölümlerimiz mevcut. Turizmini bütün detaylarıyla, bütün ilçeleriyle, doğasıyla anlattığımız bölümlerimiz mevcut. Mimari yapı, burada da görülen eski fotoğraflarla yenilerin karşılaştırıldığı, kerpiçlerinden kapılarına kadar örneklerle, envanterlerle anlatmaya çalıştığımız bir müzeye sahip olduk Şehir Müzesi ile birlikte.
Sivas Şehir Müzesi 10 Eylül tarihinde Cuma günü açıldıktan sonra ilk hafta sonunda cumartesi pazar 2000'den fazla ziyaretçiyi ağırladı. Bugüne kadar da geçen sürede bir 10 bine yakın ziyaretçinin gezisi, ziyareti gerçekleşti. Halkımız özellikle çok fazla kendinden bir şey bulması, memnuniyetle buradan ayrılması bizim için gurur verici bir durum. Ayrıca şehir dışından, tabii Sivas lokasyon itibariyle doğu ile batı arasında bir geçit olduğu için insanlar yolculukları esnasında Sivas'ta durup müzeleri gezip, şehri tanıyıp gitmek istedikleri için şehir dışından da misafirlerimizi ağırlıyoruz. Özellikle şehir dışından gelen misafirlerimiz Sivas hakkında çok detaylı bilgi aldıklarını ve memnun ayrıldıklarını bize dile getiriyor. Bu da ayrıca bizim için gurur verici bir tablo.
Bak sen bunları bildin mi?
Görüntü.